Şimdi bu çok önemli bir konu. Evet, bisiklet olayı. Ben yurt dışında birçok yerde bisiklet kullandım. Yurt içinde de uzun turlar, kısa turlar, hani bireysel olarak kendim yaptım bunları. Orada yani Türkiye'den koşulları daha az olan ülkelerde bisiklet yolları gördüm. Bisiklet kullanan insanlar ve hani Türkiye'deki gibi herkes böyle arabayı marketlere dayayıp bagajlarını dolduralım değil.
Hı hı. Evet.
En yaşlı insanlar bile bisikletleriyle gidiyorlar.
Hı hı.
Heybelerini dolduruyorlar, alışverişlerini ya da işte dezavantajlı birey olan tandem denilen bisikletlerle engelli vatandaşlarını taşıyorlar. Yani o kadar çok bu bisiklet olayında ileriler ki Türkiye'ye geldiğim zaman gerçekten ciddi bir <laughs> handikap yaşadım.
Hı hı.
Türkiye'de bisiklet yollarının olması için yollarımız çok daha uygun. Ha, Yalova gerçekten bu anlamda birçok ilden çok çok daha iyi.
Hı hı.
Ama daha iyi olması için bisiklet yollarının ve bisiklet farkındalığının yaratılması için ben 81 ilin hatta görünür yerlerinde basın açıklamaları yapmak istiyorum. Bu egzozsuz yaşam, sağlıklı yaşam, yani çok ciddi bir şekilde enerjimizi tüketiyoruz. Yani araçlarla, arabalarla ben hep şunu da slogan edindim kendime. Yani Türkiye'de insanlar alamayacakları arabanın hayalini kuruyorlar. <laughs> Oysa bisiklet yani hem çok daha ucuz ve yakıtsız, artı gezerek, görerek, dostluklar edinerek gerçekten çok güzel bir yolculuk yapacağınız araç aynı zamanda. Bunları da düşününce hani Türkiye'de bunu nasıl yaygınlaştırabilirim? Hani çok güzel noktalara temas eden arkadaşlarımız var. Gerçekten çevreci arkadaşlar çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Hepsinin birbirinden güzel çalışmaları var ama ben de naçizane hani kendi çapımda halktan biri olarak en ücra yerlere gidip oralarda bisiklet kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Temel hedefim öncelikle kadınları bu anlamda. Çünkü çoğu kırsalda kadınlarımız biraz bağımlı yaşadığı için hani bisiklete teşvik etmek, bir çevre bilincini aşılamak, bunu da hani gidip de sohbetler şeklinde, basın açıklaması şeklinde bu şekilde gerçekleştirmek istiyorum.
Hı hı.
Ben Okumaya başlar başlamaz, yani okumayı çözdüğüm an kitap okumaya başladım. Ve ben şunu söyleyebilirim. Kitap benim hayatımı değiştirdi. Kitap okumak gerçekten benim ufkumu açtı çok ciddi boyutta. Bizim dönemde işte kız çocuğu biraz eli ayağı tutup okumaya başladı. Kız erkek de öyleydi ama erkekler biraz kızlara göre daha avantajlıydı. İşte bizim boynumuzda elifba olur. İşte biz Kur'an kurslarına gideriz. Yapmamız gereken şeyler vardır. Ama erkekler futbol <laughs> oynayabilir, onlar top oynayabilir. Bazen soğuk odalarda çalıştım. Bazen gerçekten yorganın altında ders çalıştığım oldu. Çünkü sürekli bir tepki var. Bu şekilde öğrenime devam ettim. 14 yaşımda zaman zaman Yalova'daydım. İşte aile büyüklerimin çoğu Yalova'daydı. 14 yaşımda biraz yolumu çizmiştim artık. Hani tiyatroyu çok seviyorum. Okuldaki tiyatro alanında ya da spor alanında işte masa tenisi, atletizm, yavaş yavaş bunlara yönelmeye başlamıştım. Tabii yüzümün zoruyla, daha doğrusu kendi zorumla okula gittiğim için de tektim. Yani benim bir velim falan olmadı. Ha, bunu da <laughs> söylemek istiyorum. Okula giderken işte ortaokul kaydımı yapacağım zaman tek gittim tabii kayıt yaptırmaya. Okul müdürü dalga geçti, kimin kimsen yok mu diye. Hani götürüp de bir velim falan yok. Sokağa bir çıktım, bir tanıdık vardı işte. Ya lütfen sadece bir imza atacaksın, başka hiçbir şey istemiyorum sizden dedim. Sağ olsun o geldi, velim olarak imza attı. Yani velim olmayacak konumdaki bir insan. O şekilde ben okula başladım. Ve okul hayatım gerçekten çok başarılı oldu. Çünkü kendim bile isteye okuduğum için hatta böyle onur belgeleri falan verilirdi. İşte veliler davet edilirdi. Herkesin velisi gelir, işte onur belgesini çocuğuyla beraber bir gurur şeyi. Ama hiç gocunmadım gerçekten çünkü o belge benimdi. Ben hak etmiştim. Sahneye çıkardım, belgemi alırdım, geri gelir yerime otururdum. Yani bu şekilde bir okul hayatım oldu öyle. 17-18 yaşlarım biraz daha lise çağlarında. <laughs> Yani tabii artık böyle biraz da başımızda kavak yellerinin estiği. İlk aşk, aslında ilk aşk bende şeyde başlamıştı. Ben ona saat aşkı diyorum, tabii ona aşk denemez ama ilkokuldayken böyle ikimizin de sadece ikimizin saati var. Karşı cinsten biriyle benim. Orada bir böyle saatten doğan bir hoşlanmıştık ama lisede, evet, lise dönemimde daha böyle kendimce olmuşum, oturmuşum artık bir erkek arkadaşım olsun. O şekilde bir illaki karşı cinse ilgi oluyor.
Oluyor değil mi?
Birlikte bir şeyler yapıyorsunuz. Sonra masa tenisi tutkum vardı o yaşlarda tam, hatta derece falan aldım. Atletizmde işte derecelerim oldu.
Masa tenisi de bende ayrı bir tutkuya dönüşmüştü tabii o zaman.
Oo.
O da bir spor dalı olarak gerçekten hoşuma, hala da hoşuma giden bir daldır masa tenisi. İsterim yani zaman zaman denk geldikçe oynamayı. 21 yaşında evlendim. <laughs> İkinci çocuğumu dünyaya getirdim. Oğlum işte bir kızım bir oğlum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
<clears throat> İki çocuğum tabii çalışma hayatıma devam ediyorum. Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyordum o zaman da. Hani çalışma hayatımla birlikte iki tane de çocuğum vardı tabii. O dönemlerde de böyle ne şey bilgisayar hani yeni yeni kurumlara girmiş falan aşırı derecede meraklıyım. Ve şey bilgisayar işi de yine hani her önemli iş bisiklet, araba, bilgisayar o tarz her yeni iş, her güzel iş erkeklerin işidir. Hiçbir kadın müracaat etmemişti. Çok net hatırladığım olay. Ben müracaat edince de böyle biraz tepki görmüştüm. Yani bir şeyim yok ama bisiklet olayı 28 yaşında oğlum o zaman 4-5 yaşlarındaydı. Biz kızımla bisiklet kullanıyoruz. İşte yavaş yavaş oğlumun da tabii minik bir bisikleti var. Çok uzaklaşamasak da hani böyle minik minik küçük küçük turlar atıyoruz onlarla. İkisinin de bisikleti vardı tabii. O şekilde bir şeyimiz vardı çocuklarla. Şu an aklıma gelen hatır. Yani çalışma hayatımda bu herkese öğretebilirim kısmı yoktu. Tabii ki kendim hani işe, evimle iş yerim şurası Milli Eğitim tam karşı. Ama hep işime bisikletle gittim ben. Çünkü bir spordu benim için. Fakat şu TİGEM falan bizim buraları biliyorsunuz.
Hı hı.
Böyle yaklaşık 3-5 kilometre sabah erken kalkıyordum. 3-5 kilometre bilemedin yani Çiftliköy'e gittikten sonra iş kıyafetlerimle ama o şekilde işe gidiyordum.
Hı hı.
Hani yolumu biraz uzatıp işte öğlen çıkışlarda yolumu uzatıp bisikletle eve.
Hı hı.
O arada çok böyle birilerine daha çocuklarıma, çevreme tavsiyelerde bulunuyorum ama bana en çok hani bunu bu bir Türkiye sorunsalı çünkü bunu gündeme getirmem daha çok yurt dışına gitmemle başladı.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışındaki bisiklet yollarını analiz etmemle başladı. Bu yaklaşık 5 yıl, 4-5 yıl öncesinin olayı. Ama tabii buna emekliliğim de eklenince hepten çok daha güzel oldu. Turlar yapmaya başladım. Sonradan da hani bütün bunları ben kendi çapımda yapıyorum ama bunları bütün kadınların yapması lazım. Hele bilhassa hani insanlar hep şunu derler, Türkiye'de yapardım ama trafik var. Türkiye'de yapardım ama bisiklet yolları yok. Ya bu ama amaları ortadan kaldırmalıyız. Çünkü Hemen hemen Türkiye'deki bütün illerde bisiklet yolları yoksa dahi güvenli yollar var. Yani ambulansın geçtiği şu sağ şerit dediğimiz o yollar hemen hemen, yani tamam çoğu illerde yine o da sekteye uğramış ama ben şöyle diyorum, olduğu kadarıyla başladığımızda zaten daha çok biz talep edeceğiz ve bunu yaptıracağız. Bu düşünceyle yola çıktım. Neden bütün kadınlar ve hatta dedim ya dezavantajlı bireyi olan insanlar tandemle taşıyabilirler ya da değişik aparatlar var. Yani o kadar çok yolu var ki insanın bu aktif hayata geçmesi için ve bir sağlık ya, bisiklet gezerek, görerek, tanıyarak, yani bütün bunları da düşününce 4-5 yıl önce hani böyle bir şey kafamda belirmeye başladı. Yavaş yavaş ne yapabilirim diye diye bugünlere geldim işte. Şimdi de dediğim gibi hedefimde 81 ilde, güvenilir yerlerde de özellikle tabii ben tek başıma gideceğim. Yani bunu birkaç denemeyle işte doğuda yaptım, batıda yaptım. Ama ses getirsin istiyorum. Ben şöyle düşünüyorum. İster okumuş okumamış her kadın içindeki o cevheri çıkarmayı başardığı an gerçekten hedefine ulaşır. Hani kimi atletizmde başarılıdır, hani kimi voleybolcu, filenin sultanları gibi, kimi onda başarılıdır. Hani bir dediğim gibi imkanlar verilip de başarılı olan kadınlarımız var. Onları ayrı zaten başımızın tacı ama bir de imkanlar verilmediği halde şartları zorlayıp da başaran kadınlar, onlar da zaten apayrı bir olay. Kadın isterse bence yapar, başarır ve kesinlikle kadının fazlasıyla adı var. Yeter ki fark etsin bunu. <laughs> Fark etsin yeter ki. @RAHİLE Eren. Bir de ben Ütopya pedallayan kadın sloganıyla da yola çıktım. Ütopya evet, çünkü kırsalda ütopik gerçekten kadınların bisiklet kullanması. O yüzden de ben o ütopyaya pedallamak istiyorum. Instagram adresim @RAHİLE Eren.
Evet.
YouTube adresim de var, Rahile Eren şeklinde ulaşılabilir.